Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah katında helal olan şeylerin en sevimsizi, en hoş olmayanı talaktır. Yani evli Müslüman bir çiftin boşanmasıdır. Başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kadın, Müslüman bir kadın, evli bir kadın geçerli bir sebep olmadan boşanmayı isterse ve bu da gerçekleşirse ahiret gününde cennetin kokusunu bile alamaz. Bu hadis-i şerif tabi aynı zamanda hanımlarla ilgili olmakla birlikte erkekler için de aynı geçerlidir. Hiçbir gerekçe yokken ikisinden birisi veyahut ikisi birden boşanmayı arzu ederlerse e, bunlar için ahirette hoş olmayan bir durum var. Karşı karşıya kalabilecekleri. Dinimize göre, hadis-i şeriften de öğrendiğimize göre boşanmak haram değil. Yani artık olmuyorsa, iki taraf birbirine zulmediyorsa, yani geçerli, dinen geçerli bir sebep varsa e, bu boşanma olabiliyor. Ancak e, böyle de olsa e, hadis-i şerifte e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam helal olan şeylerden Allah katındaki en sevimsiz, en hoş olmayanı boşanmaktır buyuruyor. Değerli kardeşlerim, e, Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala içinizden bekar olanları evlendirin. Hatta onlar fakr-ı zaruret içerisindeyse Allah onları e, ne yapar? E, rahmetiyle, fazla keremiyle zengin kılar buyuruyor. Allah'ın emrini yerine getirmek için Müslüman bir e, beyin ya da hanımın evlenmeye niyetlenmesinde Allah'ın bu konuda yardım edeceği için Allah'ımız vaat ediyor. E, evlilikle ilgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın pek çok hadis-i şerifleri var. Sebepsiz yere, yani ergenlik çağına, evlilik çağına ulaşmış e, bir Müslümanın, kadın ya da erkek, e, bu nikahı, evliliği istemezse Peygamberimiz benim sünnetimden değildir bu diyor. Yani benim sünnetimin dışarısına çıkmıştır buyuruyor. Tabii Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde e, evlilik, yani Müslüman ergenlik çağına ulaşmış, sağlığı, sıhhati yerinde olan Müslümanların evlenmeleri tavsiye edilirsen, edilirken, emredilirken bunun nasıl yapılacağı da yine bildiriliyor. Özellikle bu konuda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birbirinden hikmetli, anlamlı, mübarek sözleri var.
Efendimiz e, evlenecek kişilerin, evlenecek kişilerin Müslüman kadın ve erkeğin karşı tarafta şu dört şeye dikkat etmeleri, yani evlenecek kişilerle ilgili dört şeyi ön planda tutmaları gerektiğini bildiriyor. Ailesine bakacak, çünkü akraba olacak evlilikten sonra insanlar e, konuşulup e, görüşebilecek bir durumda mı, buna bakacaklar. E, evlenecek çiftler, yani kadın ve erkek e, birbirlerinin e, beğenip beğenmemeleri, yani güzel olmalarına dikkat edecekler. Tabii güzellik insanlara göre değişebilir. Üçüncü olarak e, mali durumda, özellikle tabii bu e, erkekler için çok önemli. Dinimize göre e, evli bir erkek e, hanımının maddi ve manevi her türlü efendim e, ihtiyaçlarından sorumlu olduğu için bu durum önemli. Dördüncü olarak da e, dindarlığına bakın e, buyuruyor Peygamberimiz. Yani ailesine bakın, güzelliğine bakın, araştırın, sorun efendim. E, mali durumuna bakın ve dindar olmasına bakın. Efendimiz bu son cümleden sonra da şöyle bir tavsiyede bulunuyor. Siz dindar olanını seçin. Çünkü bazen var günümüzde de aile belki pek sağlıklı değil, yani dini hayatı, ama erkek ya da kız evladı kendini yetiştirmiş çok güzel bir durumda olabiliyor. E, tam tersi de olabiliyor. E, efendim güzellik de geçici, yaşlanınca o güzellik falan kalmıyor. Mal da böyle, yani vardır, yarın yoktur. Bu da takdir ilahi ama e, dindar olması, yani Allah'tan korkması, Peygamberimizi sevmesi, Allah'a karşı kulluk görevlerini yerine getirmesi çok önemli. Yani diğerleri aşılabilir ama inanç konusunda farklılık olursa e, burada ciddi bir sıkıntı olabiliyor. Peygamberimiz aynı zamanda bu, yani dindar olması evlenecek kişilerin e, evin de bereketini, hayatın da bereketini sağlayacağını bildiriyor. Tabii e, evlilikte böyle aranırken e, bu evliliğin Allah'ın emri, peygamberin kavli diye bildiğimiz efendim e, evliliğin e, devam edebilmesi için, bu dünyada huzurlu, mutlu bir şekilde devam edebilmesi için bu konuda da Peygamberimizin çok güzel hadis-i şerifleri var. E, hanıma görevler düşüyor, e, beye görev, görevler düşüyor. E, özellikle şunu görüyoruz değerli kardeşlerim, yani evli, dinimize göre evli e, kadın ve erkeğin birbirlerine karşı yapmış oldukları her türlü e, efendim hizmetleri ibadetten sayılıyor. Peygamberimiz e, karı kocanın birbirine gülümsemesi sadakadır buyuruyor. Gülümsemeleri güzel, mutluluk için önemli. Efendim yemek yerken birisi diğerinin ağzına işte lokma vermesi, bu da sadakadandır buyuruyor. Ee, en çok dikkatimi çeken hadis-i şeriflerden bir tanesi de bu konuyla ilgili. Peygamberimiz Müslüman diyor, evli bir erkek e, hanımı ve çoluk çocuğu için e, harcamış olduğu ne varsa, yiyecek, giyecek ne varsa bunların hepsi sadakadan sayılır buyuruyor.
Yani hanımın da aynı şekilde e, beyinin meşru isteklerini yerine getirmesi, onun cennete götüreceğiyle ilgili yine hadis-i şerifler var. E, işte erkeğin, e, Müslüman bir erkeğin, evli bir erkeğin en hayırlısının hanıma karşı kibar olan, nazik olan, ona karşı e, sevgisini, saygısı ön planda tutan olduğu bildiriliyor. Hanımlarla ilgili özellikle çok dikkat çekici bir hadis-i şerif var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Müslüman diyor bir hanım, evli bir hanım, Allah'a karşı kulluk görevlerine olan beş vakit namazını kılar, Ramazan orucunu tutar, ırz ve namusunu korur ve kocasının diyor meşru isteklerini yerine getirirse e, ahiret gününde e, cennetin e, kapılarından diledi, dilediğinden içeri girecektir. E, Allah'a karşı kulluk görevlerimizden namaz kılmak evli ya da bekar herkes için geçerli, farzdır. Oruç da böyle. E, iki şey kalıyor geride. Irz ve namusunu korumak. Bu erkekler için de önemli, hanımlar için de önemli tabii. Bir de kocasının meşru isteklerine itaat ederse, onları yerine getirirse bakın ne kadar güzel. Peygamberimiz cennette, hatta cennetinden de o sekiz kapısından dilediğinden içeriye girebileceğini bildiriyor. Ne kadar güzel bir şey. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam erkeklerin hanımlarına karşı yapmış oldukları her türlü efendim söz ve davranıştan Allah rızası için, yuvanın devamı için bunların da sadakadan, ibadetten olduğunu bildiriyor. E, genellikle bizim e, hadis kitaplarımızda çoğunlukla hanımların beylerine karşı yapması gerekenler anlatılır. Hadis kitaplarımızda, fıkıh kitaplarımızda vardır. Elbette doğrudur. Karşılıklı olacak sevgi ve saygı çok önemli. Tek taraflı olunca belki tam arzu edilen hedefe ulaşılmıyor. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabeden bir tanesi soruyor. Ya Resulallah, hanımlarımızın bizim üzerimizde ne gibi hakları vardır? Yani biz onlara nasıl davranalım? Davranmazsak bunun vebali, günahı nedir? Tabii hak olunca e, sorumluluk oluyor. Sorumluluk yerine getirilmezse ne oluyor? Bir vebali oluyor, kul hakkı oluyor. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Yani hanımlarımızın bizim üzerimizdeki ne gibi hakları vardır ya Resulallah diye sorulduğunda Peygamberimiz buyuruyor ki kendi yediğin için harcadıklarını hanımın için de harcayacaksın. Sen de kendi giyimin için harcamış olduğun maddi şeyleri aynı şekilde hanımın için de harcayacaksın. Yani yediğinden yedirecek, yiyecek, yedireceksin, giydiğinden giydireceksin. Ve ondan sonra da şu tavsiyelerde bulunuyor. Diyor ki sakın e, hanımını dövme. Yani bu dövme hiç yok. Peygamberimizin hayatında kesinlikle böyle bir şey yok, olmamıştır da. Efendimiz bunu zaten tavsiye ediyor. Küsüp darılıp yatağını ayırma. Evet, bir başka tavsiyesi, yani yapmakla erkeğin hanımına karşı yapmakla sorumlu olduğu e, ya da yapmaması gerekenlerden. E, ve birisi de o çok dikkat çekici değerli kardeşlerim, e, sakın diyor e, hanımına, e, kendisine ve yaptıklarını çirkin deme.
Yani yemek pişirmiş elinden geldiği kadar ama bunun yağı yok, tuzu yok, bilmem böyle yemek mi olur? Ya da kendi özenmiş bir şeyler örmüş yani ya da bir şeyler dikmiş, günümüzde her şey hazır ama e, bunlardan yani, yani bunlara çirkin deme bir de kendisine. Yani sakın kendisine ve yaptıklarını çirkin demeyin. Bunu yaparsanız zaten yuvanız sıkıntıya düşer, e, kul hakkına girer, görevinizi yerine getirmemiş olursunuz. Darılır yatağınızı ayırırsanız aynı şekilde. Efendim e, işte kendiniz dışarıda yiyorsunuz, içiyorsunuz ama evdekine e, yedirmiyorsanız, kendinize en pahalı elbiseler alıyorsunuz da hanımınızı almıyorsanız bunlar da diğer hepsi vebale geliyor. Öyleyse Müslüman bir erkek kendi yediğinden hanımına yedirecek, giydiğinden giydirecek, asla e, dövme olmayacak, elini bile kaldırmayacak. Emanettir. Allah-u Teala'nın kendisine vermiş olduğu bir emanettir. Efendim e, darılmayacak. Ufak tefek sebepler olabilir ama bu kısa zamanda bu çözülecek, küskünlük olmayacak. E, efendim e, kendisine ve yaptığı e, işlere de asla çirkin demeyecek. Bakın bunlar önemli. Müslüman erkekler bunları yerine getirmesi gerekir. Değerli kardeşlerim, yani yuvamızın e, dünyanın en güzel, en mutlu yeri olması bizim elimizde. Hem erkekler için hem de hanımlar için. Tam tersi, yuvamızı zindan hale getirmek de bizim elimizde. Hem hanımlar hem de beyler Allah rızası için birbirlerine iyi davranırlarsa hem dünyada kendilerine iyilik yapmış olur hem de ahirette. Yani bakın e, sağlık ne kadar önemli, bunu yaşıyoruz. Mutluluk da çok önemli. Yani mutluysak e, çardak da olsa o bizim için saraylar olur. Ama mutlu değilsek mutluluğun da kaynağı bizim elimizde. Yani eşlerin elinde. Mutlu değilsek dünyanın en güzel evlerinde, saraylarında otursak o bize rahat vermez. Yani koltuklar bizim e, batar her tarafımıza, en güzel yemekler boğazımızda diken gibi saplandı. Bunun için böyle şeytana nefse kanıp da e, bu üç günlük dünyada aman e, karı koca yani evli çiftleri birbirlerine karşı e, e, üzücü, hoşlarına gitmeyecek şeyleri yapmasınlar. E, genellikle yanılma noktası şu oluyor. E, iki tarafta birbirini e, kendi istediği gibi olsun, böyle bir şey yok. Bunun daha kolay bir yolu var. E, bey hanımının istediği şekilde olmak için gayret göstersin, hanımı da beyin olması gayret göstersin. Yoksa yaratılışta var olan bazı şeyleri değiştirmek mümkün değil. Ufak tefek sıkıntılar olabilir. Bu sıkıntıları da böyle sen şöyle yaptın, ben böyle yaptım, geçmişte şöyle, bunlar yerine yani biz bunu yapmamamız lazım. Biz Müslümanız elhamdülillah. İşte herkese örnek olmamız lazım. Allah'a inanıyoruz, ahirete hesaba inanıyoruz diyerek böyle birbirlerini teselli etmeleri gerekiyor. Ee, zaten e, yalnız başına bu dünyada insanın e, mutlu olması mümkün değil. Yalnız başına e, Allah-u Teala'nın verdiği nimetlere, nimetlerden onların tadını alabilmek de mümkün değil. Yani Rabbimiz boş boşuna e, yaratmamış Allah-u Teala Adem Aleyhisselam'dan sonra ama annemiz yaratmış biliyorsunuz.
Yani güzel bir söz var, yalnızlık Allah'a mahsustur denmiş. Bu yüzden e, birbirimizin kıymetini bilelim. Genellikle şöyle oluyor maalesef, e, işte e, hayattayken e, birbirlerinin kıymetini bilmeyen e, işte eşlerden e, birisi bu dünyadan ayrıldığında diğeri çok üzülüyor. Yani biz bunu çok gördük, çok yaşadık, çok duyduk. E, nimet eldeyken kıymetini bilelim. Yani hanımlar beylerin kıymetini bilsin, beyler hanımlarının kıymetini bilsin. Şu kısa dünya hayatında e, dünyayı kendimize zindan etmeyelim, dar etmeyelim. E, söylediğimiz gibi e, eşlerin birbirine karşı yapmış oldukları, Allah rızası için yapmış oldukları görevleri, tabii görevleri hepsi sevaptan, ibadetten ve sadakadan sayılıyor. Bu güzel şey varken niye biz kendimizi kul hakkı olan e, günaha sokalım, e, zulmedelim? Bu çok tehlikeli bir şey, Allah korusun. Allah böyle duruma düşürmekten bizleri korusun. Yani Efendimiz e, evli e, erkeklerin en hayırlısının hanımına karşı en hayırlı davranan olduğunu bildiriyor. E, hadis-i şerif okuduk. E, bir Müslüman e, kocasının meşru isteklerini yerine getirir, ırzını, namusunu korur. Allah'a karşı kulluk görevlerini yaparsa ahirette büyük bir cennet vaat ediliyor. E, ama tabii bizim asıl konumuz değerli kardeşlerim, hadis konuşmamızın başında ilk hadis-i şerif okumuştuk. E, tamam, boşanmak helaldir. Yani artık çekilmiyorsa, olmuyorsa helaldir. Ancak Peygamberimiz Allah katında e, helal olan şeylerin en sevimsiz olanı, en hoş olmayanı boşanmaktır buyuruyor. Yani nikahlı bir ailenin boşanması bu ciddi bir efendim efendim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ifadesiyle Allah-u Teala'nın razı olmadığı, hoşnut olmadığı bir durum. Bir de şöyle düşünelim, hanımlar da öyle düşünsün, biz de öyle düşünelim. Yani nasıl evlendik? Bu takdiri ilahi. Yani ben kendi adıma diyorum mesela, işte bir şey vermeyeceğim nerede doğduğumu, şey, köyümü, kasabamı da. Yani ben e, bir ilin, bir ilçesinin bir köyünde dünyaya geliyorum. Allah-u Teala beni işte değişik yerlere sürüklüyor, nasibim. Ondan İzmir'e geliyorum. Ve İzmir'de de İzmir'in bir ilçesinin bir köyündeki e, bir ailenin kızıyla evleniyorum. Bunu akılla mantıkla çözemezsiniz. Evlilikten önce birisi dese ki sen filanca yere gideceksin, filanca yerdeki bir kişiyle evleneceksin. Çocuklarımız da öyle. Şöyle kendinizi bir kontrol edin. Ne var burada? Takdiri ilahi var. Yani Allah-u Teala yazmış, birileri de sebep olmuş. Efendim işte evlenmişiz. O zaman birbirimize razı olmamız gerekiyor. Birbirimize razı olmamız gerekiyor. Efendim ben şöyle istiyordum, istiyordum. Yok artık. Bu Allah-u Teala takdir etti. Bir araya geldiniz. Benim işte gönlümden şunları geç, gönlümden geçenler değil artık. Allah-u Teala takdir etti, alın yazısı oldu ve bir araya gelindi. Bir yanlış da şöyle e, değerli kardeşlerim. E, yani benim istediğim gibi değil. Efendim işte bazı konularda anlaşamıyoruz. Böyle sözler geliyor bize zaman zaman değişik yerlerde. Ee, bizim çocuklarımız var. Biz kardeşlerimiz var, hayatta olanlar var. Ee, anne babası aynı, aynı, ev, aynı evde büyümüşler, aynı havayı teneffüs etmişler. İnanın üç kardeş, beş kardeş, iki kardeş birisi birinin aynısı değil. Yani böyle Allah Teala ayrı ayrı yaratmış. Her insan ayrı bir varlık, ayrı bir dünya. Şimdi başka bir ailenin e, efendim kızıyla başka bir ailenin erkeği evlenecekler. Mutlaka ayrılıklar, gayrılıklar olacaktır. Bunlar ön plana çıkarmak yerine, yani farklılıkları ön plana çıkarmak yerine ortak noktaları ki de bizim bu da imanımızdır, inancımızdır, efendim değerlerimiz var. Onları ön plana çıkararak efendim ne yapmamız gerekir? Bu dünya yolculuğunu, dünya imtihanını güzelle bitirmemiz gerekir. Başkalarına örnek olmamız gerekir. Yani çok üzücü değerli kardeşlerim, tanıdık ya da tanımadık. Bize bazen işte geçmiş görevdeyken bazen hala öyle geliyor böyle efendim işte anlaşamadık, işte boşanıyoruz. E, ve bazen de oluyor başa. Çok üzülüyorum. Yani bu kolay değil. Yani şu anda çocuklarını evlendiren e, kardeşlerimiz bilirler. Kolay değil günümüzde yani bir düğün yapmak öyle kolay değil. E, efendim ne oldu? Basit bir meseleden sonra çocuklar da var. Ayrılıyorlar. Yani bu çok şey. Yani ayrılık e, bir yuvanın yıkılmasıdır. Sebep ne kadar geçerli olursa olsun. Ve e, ayrılan kişiler sadece üzülmez. Kolay değil bu. Onların anneleri, babaları vardır, akrabaları vardır. Böyle çocuklar varsa, yani bu çocuklar nasıl geleceğe hazırlanacak? Böyle şakası yok bu işin böyle. İyi düşünmek lazım. Yani e, evliliği ayakta tutabilmek için ne kadar e, özveri gerekiyorsa, taviz gerekiyorsa, ne kadar fedakarlık gerekiyorsa bunları yapmak gerekir böyle. Bu işin şakası yok. Günahtır yani, Allah korusun yani. Biz genellikle bazen bizi nikah çağırdıklarında gençlere onu diyoruz. Annenizi babanızı memnun etmek istiyorsanız lütfen mutlu olun. Onlar da sevinsin. Elhamdülillah oğlumu kızımı evlendirdim. Ne kadar güzel mutlu bir şekilde hayatları var desinler, mutlu olsunlar. Öbür türlü çok büyük sıkıntı. Ee, öyle diyor bu Nevzat Tarhan'ın da galiba bir sözünde. Ee, diyor ki boşanmak e, zincirleme trafik kazası gibidir. Yani bu dalga dalga herkesi rahatsız edebilecek bir kazadır. Bu yüzden e, her ne kadar yani e, bazı sebeplerden dolayı boşanma olsa da dediğimiz gibi boşanmak bir yuvanın yıkılmasıdır. Ve bu yuva yıkıldıktan sonra insanların yani çok mutlu olacağını bilin, yani sanmıyorum ben, olmuyorlar da zaten, kolay değildir. Hayatta tek başına böyle çocuklar varsa e, kimin yanında kalacak, nereye gidecek? Sonra bu insanlar bizim garip insanlarımız, Allah akıbetimiz hayır eylesin değerli kardeşlerim. E, evlenirken insanlara güle oynuyor, efendim güzel sözleri seçerek konuşurken e, boşanacakları zaman birbirine düşman oluyorlar.
Hatta bakın dikkat ederseniz ayrı anlaşamamışlar, boşanmışlar. Özellikle bazı erkekler günümüzde tabii bunlar geri planını iyi araştırmak gerekiyor belki de. Neden boşandım benden diye bir, bir süre sonra gidiyor. Allah korusun ya, bu televizyonlarda, gazetede okuduğumuz haberler çok korkunç bir şey yani, böyle şey olur mu ya? Tamam, evlilik Allah'ın emri, peygamberin kavli. E, boşanmak da illa olacaksa istenmiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifi gereğince Allah-u Teala'nın razı olmadığı, hoşnut olmadığı bir davranış ama ola ki haram da değil. Oldu, olduysa o zaman niye düşman olsun insanlar? Hakları, hukukları var yani, yakınları niye düşman olsunlar? Bunlar tabii çok yanlış. Bunun altyapısında şeytan ve nefis yatıyor. E, bu yüzden demek ki e, yeniden birkaç cümleyle özetlersek Allah-u Teala helal olmakla beraber Peygamberimizin ifadesiyle helal olan şeylerin Allah katındaki en sevimsiz olanı, hoş olmayanı evlenen e, ailelerin yani eşlerin ayrılması, boşanmak olduğunu bildiriyor. Hatta başka bir hadis-i şerif aklıma geldi. Hadis-i şerifler hadis-i şerifleri destekliyor. E, İblis e, askerlerini yeryüzüne gönderiyormuş. E, akşam olunca da ya da artık kendine göre verilen zaman bittikten sonra soruyormuş, sen bugün ne yaptın? Birisi diyor ben namazdan engel oldum. İyi. Birisi işte ben kumarhaneye götürdüm, meyhaneye götürdüm. Böyle herkes yaptıklarını e, söylüyormuş. Tamam, aferin diyormuş. E, bir tanesi geliyormuş ki ben diyor mutlu bir aileyi, yani karı kocayı birbirinden ayırdım. İşte en güzel şeyi sen yapmışsın, gel sana bir taç giydireyim, sana hediye vereyim diye. Yani evet, e, Allah Teala mutluluğumuzu bozmasın değerli kardeşlerim, huzurumuzu daim eylesin. Bekar olan yavrularımıza Allah hayırlı nasipler versin inşallah. Evli olan yavrularımızı her türlü görünür görünmez e, tehlikelerden, özellikle nefsi ve şeytanın şerlerinden korusun, muhafaza eylesin. E, rahmetli Esat hocamızın e, çok güzel bir sözüyle biz konuşmamızı bitirelim inşallah. E, ne buyuruyor? E, Müslüman kadere inanır. İmanın şartlarından bir tanesi kadere inanmaktır. İnanıyoruz elhamdülillah. Daha e, kaderini kaderine razı olur. Allah-u Teala takdir etmiş, bir aileyle anlaşılmış, evlenmişiz. E, buna razı olacaksın. Kaderini de sever buyuruyor. Yani Müslüman kadere inanır, kaderine razı olur ve kaderini de sever. İşte çözüm bu efendim. Her türlü ayrılığın, gayrılığın, sıkıntının ilacı bu. Mevlamız e, yuvalarımıza huzuru daim eylesin. E, her türlü tehlikelerden hem bizleri hem de ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Çok önemli. Yani bir, bir ülkenin, daha doğrusu bir devletin güçlü olabilmesi de e, o devleti meydana getiren aile dediğimiz çekirdeklerin, çekirdeklerin sağlıklı olması gerekir. Yani bir bina düşünün, binada yüzlerce ne var? Tuğlalar var, neyse yapı taşları var. Bunlar ne kadar sağlam olursa o bina o kadar sağlam olur. Devletler de böyledir yani.
Devletleri ayakta tutan, o binayı ayakta tutan ailelerdir. Günümüzde bu maalesef biraz sıkıntıya düştü. Hatta daha da acısı e, hiç olmayan, yani bizim dinimizde ters olan şeyler yapılıyor. Okuyoruz bazen gazeteli haberlerde. Efendim bir sene iki sene beraber yaşamışlar da sonra evlenmeye karar vermişler. Ya da çocukları olmuş da evlenelim demişler. Böyle bir şey yok. Bizim dinimizde böyle bir şey yok değerli kardeşim. Bunları açıkça söylemeye gerek yok. Allah her türlü kötü akımlardan, tehlikelerden, nefsin ve şeytanın hile ve tuzaklardan cümlemizi korusun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.